Orman Bölge Müdürlüğü olarak bölge ormanlarımızın korunması, geliştirilmesi, topluma çok yönlü faydalar sağlayacak şekilde yönetilmesi için durmaksızın çalışıyor.
Fidanların toprakla buluşmasına vesile olduk. Yine o gün Ankara'da 22 bin metrekarelik ABD hoş bir ses olacağız. Yanan orman alanlarımızdan başlayarak her vatandaşımız için
Adına teşekkür ediyorum. Ülkemizin dört bir yanında toprağı fidanlarla buluşturmak için ağaç dikme alanlarına koşan tüm vatandaşlarımızla birlikte buradaki misafirlerimize de hoş geldiniz diyorum.
Sudenur Merteş. Mumcular Fatih Erten Okulu'ndan geliyor. Bugün ağaç dikiyoruz. Ormanlarımızın çok güzel olması sağlayacağız. Yani çok güzel gün. Herkes burada. Çok mutluyum yani. Bu kadar.
Fatih Bey, bizleri duyuyor musun?
Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, Muğla'dan, Güvercinlik'ten, Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, Muğla'dan saygılarımızı sunuyoruz. Muğla'da hemşehrilerimizin sizlere olan sevgilerini, saygılarımızı sunuyoruz. Muğla'da hemşehrilerimizin sizlere olan sevgisini ve selamlarını iletiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Orhan Tavlı Muğla Valimizi orada görüyorum. Mehmet Yavuz Demir, AK Parti Muğla Milletvekili. Yelda Erol Gökçan, AK Parti Muğla Milletvekili. Kadem Mete, AK Parti Muğla İl Başkanı. Mehmet Korkmaz, Milliyetçi Hareket Partisi Muğla İl Başkanı. Yasin Yaprak, Muğla Orman Bölge Müdürü. Yasin Yaprak, Muğla. Hazır mıyız?
Sayın Cumhurbaşkanım, burası anlamlı ve özel bir yer.
Evet, şu anda ağaçlarımıza toprakla buluşturalım ve bir taraftan da can suyunu hep birlikte verelim.
Burası anlamlı ve özel bir yer. Sayın Cumhurbaşkanım, burada çocuklarımızla, gençlerimizle, büyüklerimizle. Sayın Cumhurbaşkanım, burada.
Birilerine darp kapısı, bunun böyle olmadığı, sadece ve sadece bu toprağın fidanla buluştuğunu gösteriyoruz. O nedenle burası çok anlamlı bizim için. İnşallah biraz sonra da Marmaris'e geçeceğiz hep beraber. Marmaris'te de bir program yapacağız. Orada da denize nazır nereye varsa yemyeşil yapacağız. Bu mesajımız özellikle önemli. Bir başka mesajımız, burada 78 hektar yer yandı. 78 hektarın tamamını yeşil alan haline getiriyoruz. 125 bin fidan dikeceğiz. Bugün yaklaşık 1500-2000'ini bugün bitireceğiz. Hemen yarın 2000, 3000 diyerek inşallah kısa süre içerisinde 15 gün içinde de 125 fidanı toprakla buluşturacağız. Tabii ki sadece bu bölge değil, Muğla'nın temizlediğimiz güvercinlik, bunu söyleyenlere kapak olsun. Daha çok kapağımız var, merak etmeyin.
Ne oldu? Neyi alkışlıyordun?